Bir uzun yürüyüşün sonuna gelmiş yolcularımızı sınıf öğretmenleri eşliğinde buraya davet ediyoruz.
Okulumuz spor, müzik, tiyatro, şiir, resim gibi birçok etkinlik alanında etkinliklere katılmakta, etkinlikleri sürdürmekte ve il, ilçe, ülkemiz çapında derecelere girmekte, ödüller almaktadır.
Değerli velilerimiz, sizlerin bu yılki en değerli ödülü de çocuklarınızın, gençlerinizin okulumuzdan mezun olmalarıdır. Onlara güvendiğinizi ve destek olduğunuzu biliyoruz. Sizleri tebrik ediyoruz.
Değerli şube müdürlerim, okul müdürüm, saygıdeğer muhtarlarım, değerli velilerimiz, sevgili kardeşlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. BURHAN FELEK Lisesi 2014 mezuniyet gecesine hoş geldiniz diyorum. Ben de genç kardeşlerim gibi heyecanlıyım çünkü 1998 yılında ben de bu Üsküdar'ımızın güzel lisesi BURHAN FELEK Lisesi'nden mezun oldum. Onun için aynı heyecanı, aynı duyguları ben de onlarla beraber paylaşıyorum. Burada bizde emeği geçen değerli hocalarımız var. Hala bu dönemde değerli kardeşlerimizin de hocalarını yapıyorlar. Onlara tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten çünkü bizler üzerinde emekleri çok fazladır. Çok çilekeşlerdir, çok emek sarf edip ailelerimizden daha çok onların yanında bu dönemlerde vakit geçiriyorduk. Ondan dolayı bizlerde emeği çok fazladır. Onun için onlara bir kez daha şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Bizlerin buralara gelmesinde ciddi emekleri vardır hocalarımızın. Tabii 12 yıllık eğitim dönemini değerli kardeşlerimiz başarıyla tamamladılar. Allah inşallah bundan sonraki yüksek öğrenimde de başarıların devamını diler ve toplumda demin Aile Birliği Başkanımızın da bahsettiği gibi önemli yerlere gelip okulumuzu önemli yerlerde temsil etmiş olurlar. Biz de bunlardan onur ve kıvanç duyarız her zaman. Biz de Üsküdar Belediyesi olarak her zaman gençliğimizin yanındayız. Sizlerin bu organizasyonunda ev sahipliğini yaparak sizlerle beraber hareket ederek sizlerin heyecanını, şevkini paylaşmak istiyoruz. Bu anlamda gençlerimizle özellikle bu dönemde yapacağı her projede, yapacakları, bize getirecekleri her projede her zaman katkımız olacaktır. Bugün onların bu özel gününde onların bu sevincini birlikte paylaşması için bu organizasyona ev sahipliği yaptık. Kendilerine sürprizlerimiz de var. İnşallah arkadaşlarımız bu anı ölümsüzleştiriyorlar. Kendilerini daha sonra bizim Gençlik Merkezi.com'dan, sitemizden bu anlarını izleyebilirler. Buradaki birkaç tane daha aktivitemiz var. Onlara sürprizlerimiz var. Ben tekrar başarıların devamını diliyorum. İnşallah her bir üniversite iyi yerlere gelir, iyi konum, iyi mevki, iyi konumlara sahip olurlar. Sizleri, aileleri, öğretmenlerini, müdürlerimizi iyi anlamda temsil ederler. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu mezuniyet töreninin hayırlara vesile olmasını diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar.
Okul üçüncümüz Mihriban Gezeri. Okul ikincimiz Tuğba Yıldız. Okul birincimiz Mert Kızıl.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve teslim almaktan dolayı gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
If you wanna touch the sky, if you wanna hide a fly, you just need to close your eyes until the sun it will rise, it will rise. Keep the music in your mind and let everything behind. Let the beat to be the light. Dance all the night, all the night, all the night.
Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarında Minyatür Murat bugün de Burhan Felek Lisesi'nde. Birazdan mezun arkadaşlarımız gelecekler. Bakalım 4 yılları nasıl geçmiş onu öğreneceğiz. Ne zaman? Şimdi. Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarında ilk sınıfımız geldi. Kimsiniz siz?
Ülkü Özel.
Yok o değil. Komple kimsiniz?
12A.
12A sınıfı okulda nasıl tanınır?
12A ya çok çalışkan öğrenciler olarak tanınıyoruz.
En çalışkanı kim?
Kendisi.
Sen miydin?
Galiba öyle, en çok çalışanı.
Belli oluyor bak, hemen mikrofon ona geldi. En çalışkan o dediler ama okul ikincisi meğerse buradaymış. Başarının sırrı ne?
Zor yani okulun ikinci. Çalıştım yani, oldu.
Nasıl çalıştın?
Çalıştım işte, onun sırrını söyle.
Ya mezunlara bir şey yap yani, mezun olacaklar ne yapsın?
Patates haşlaması yesin.
Ya geç kız, Allah Allah. Okul ikincisi olmuş ama patates haşlamasıyla olmuş. Demek ki annesinin katkısı büyük. Öğretmenim, bu sınıf sizin hayatınızda nasıl bir yer alacak?
Her zaman çok özleyeceğim ben bu sınıfı. Çok çok iyi çocuklar ve yolları açık olsun inşallah.
Peki sınıfın en kuduru, gel bakayım seni gördüm.
Sınıfın en kuduru dediğim gözlerinden belli oluyor. Lise bitti. Neler hissediyorsun?
Sonunda bitirdik, mutluyum. Üniversite için şimdi çalışacağım.
Üniversiteden beklentini alalım.
Yurt dışında güzel bir üniversite, mühendislik istiyorum bölüm olarak.
Evet, biz arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Umarım üniversite hayatlarında istedikleri her şeye başarılar. Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarında bir başka sınıfımız bizle birlikte. Kimsiniz?
12B.
12B sınıfı okulda nasıl tanınır?
Tanınmaz.
Tanınmayan bir sınıf. Neden peki?
Öyle bir özelliğimiz yok bence sınıfça.
Ha, öyleymiş. Dur hemen buraya geçelim. 4 yıllık hayatınız bitti.
Ya çok kötü ya. Daha 9. sınıfa başladığım zaman hatırlıyorum da çok çabuk geçti. Yani.
Ne oldu hocam?
Soruyu tekrar sorun.
Tekrar soruyorum. Mezuniyet heyecanıyla şu an ne olduğunu hatırlamıyorum. Bir daha soracağım. 12B sınıfı okulda nasıl tanınır?
YGS birincisi bizim sınıfımızdan çıktı.
Ama senin haberin yok herhalde bundan. Çünkü sor.
Ben yeni öğrendim.
Öyle hocamız diyor.
En çalışkan sınıfı.
Evet, en düzgün.
Ve aynı anda konuşan bir sınıf. Hiçbir şey anlamadım. Hepsi konuştular sağ olsunlar. Evet, gel, gel, gel. İsim?
Ömer.
Ömer, bu sınıf eğlenmek için ne yapardı?
Bu sınıf eğlenmek için hiçbir şey yapmaz, hep ders çalışırdı. <laughs> Vallahi billahi.
Deme ya. O kadar mı?
Evet ya.
Peki üniversiteden beklentin ne?
<laughs> Berber olmak.
Şimdi bu kadar çalışan bir sınıf varsa. Niye?
Ben sınıfın ileri gelen zekalarından biriyim. <laughs> Bak.
İleri giden zekalarından.
Ama çalışmıyoruz. Doğruyu söyle kardeşim. Şaka yaptım ben.
Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarında bir başka sınıfla birlikteyiz. Kimiz biz?
12C.
12C sınıfında durumlar nasıldı?
Durumlar gırgır, şamata, sınavlarda fena.
Sınavlar
var. Sınıfta her zaman bir dayanışma var.
Evet, okulda kopyanı da artık yardımlaşma oldu. Peki en çok hangi derste yardımlaşıyordunuz?
Vallahi matematikte zaten yardımlaşacak bir şey yok. Tarih, felsefe, sözel derslerde söyleyebileceğimiz dersler.
Çok güzel. Üniversiteden beklentin ne?
Üniversiteden beklentim bu sene artık kaydırma yaptık, gitti. Gelecek sene tekrar hazırlanıp başka bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Güzel.
Hayırlısı. Evet, şöyle öne gel.
Okul bitti.
Evet.
Ne yapacaksın?
Üniversite var. Bitmedi sayılır.
Lise mi bitmedi?
Ya okul bitti de daha üniversite var.
Ha, peki lise ile üniversite arasında senin için en büyük fark ne olacak?
Arkadaşlarımın kaybı tabii ki buradakilerin.
Peki bir daha arkadaşlarınla görüşecek misin?
Tabii ki de.
Görüşmeyeceğin biri var mı?
Hayır.
Hepsiyle görüşeceksin. Yalan yalan, bunlar hep yalan, bunlar hep yalan. Evet gel. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım abi? İşte bitirdik okulu. Şimdi arkadaşlarla görüşmeyeceğiz. Onları konuşuyoruz. Yani hepsini unutacağım ben.
Gerçek, evet. Gerçekleri söyleyen bir arkadaşımız çıktı. Peki 4 yıllık lise hayatını bana bir cümleyle anlatır mısın?
İngilizce öğretmenimiz vardı Münire Kartal. Onu buradan
Şu an yok mu?
şu an var. Var.
Peki bunun yarın izleneceğini biliyor musun herkes tarafından?
Nerede izlenecek?
Her yerde izleyecekler. İstersen notlar da girilmediği için istiyorsan biraz daha yağlama yapabilirsin az önce konuşmana hitaben.
Buradan Münire hocama şey diyorum. Hocam beni ikinci sınava sokun ya. Vallahi ikinci sınava girmedim ben. Onu diyorum.
Evet, buradan bir itiraf geldi. Bir zulüm, zulüm. Oğlum o ne? Gel. İkimizi belki zor alabilirsin ama bir dene. Ne yapacaksın? Okul bitti.
İş bulmaya çalışacağım abi.
Üniversite?
Gideceğim.
Önce iş mi?
Önce iş. Ama yani şimdi kazanacak mıyız? Şimdi o da var. Ben çalıştım ama bakalım.
Ha, sen çalıştın, gerisi önemli değil diyorsun.
Şimdi 4 yıl burada zulüm gördük abi. Mecbur bir yerde çalışmak zorundasın.
Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarına bir başka sınıfla birlikteyiz. Kimiz biz? Yeter kız yeter, el salın.
Bana sorma. Bana sorabilirsiniz. Ona sor. Ona sor.
Hangi sınıf?
12'de.
Hangi sınıfta olduğunu bilmiyor ya. 12D sınıfını okulda nasıl tanırlardı?
Bence çok iyi tanırlardı. Çünkü biz kendimize barışık ve çok iyi bir sınıfız.
Peki sınıfta en sevdiğin arkadaşın kimdi?
Tabii ki de Elif.
Peki diğerlerine şimdi ne oldu? Onları sevmiyor musun?
O benim 18 senelik arkadaşım.
Maşallah, o zaman araya giremem. Evet, fotoğraf çekimini bırakın ya. Allah Allah, bir şey diyor, şurada konuşuyoruz. İsim?
Özgür.
4 yıllık lise hayatını bana 4 kelimeyle anlat.
Damla, damla,
Damla damla damla.
O ne?
Damla.
Ha sen. Kızım okul hayatı diyorum, bununla ne alakası var? Hani başka bir şey yok mu?
Hayatım damla olmuş.
Harika, gerçekten değişik bir sınıf, anlamadım yani şu an. Umarım anlaşabileceğim birini bulacağım.
Ben varım burada.
Hiç hep fotoğraf, hep fotoğraf. Şöyle alalım sizi. Şöyle alalım sizi.
Okul bitti.
Evet, bitti.
Okulda unutamayacağım bir anı var mıydı bu sınıfta?
Çok var.
Bir tane anlat.
Hiçbir fikrim yok şu an. Sinan Hoca ile geçen tüm dersleri unutamayacağım galiba.
Hadi ya. Peki okula gelip bir daha öğretmenlerini görecek misin yoksa bir daha görmek istemiyorum diyorsun?
Sinan Hoca'yı kesinlikle göreceğim.
A billion's a new million, 40's a new vibe, and 40's a new 30, and baby, you a rockstar. Dale veterana que tú sabes más de la cuenta, no te hagas.
Seni alayım gel.
Ya beni al ya.
Dur. 4 yıllık lise hayatım bitti.
Evet.
Neler hissediyorsun? Nasıl bir duyguymuş?
İyi.
5 mi?
Ya benim 5 yıl ya.
Aa sen olsun. Pardon.
Ben hazırlık okudum ya.
Ha doğru. Kaç sene?
Bir sene kaldım işte.
Tam bir sene iki... Ne, nasıl yani? Bir daha mı?
Bu sene de kalıyorum. Evet, 10 gün sınır var devamsızlık. Ben 20 yaptım.
Ha inşallah o zaman seneye yine mi görüşeceğiz?
Seneye görüşürüz abi. Ben
O zaman sen git, seneye konuşuruz. Evet yıllardır sen de gel. Yıllardır göremediğim kardeşim buradaymış.
Evet abi.
İsim?
Eren.
Eren kaç yaşındasın oğlum sen?
38.
<laughs> 30.
Ne yedirdiler sana?
Ben de pek bilmiyorum o konuda.
Peki bu lise hayatın bitti ya.
Evet.
Nasıl bir duyguymuş?
Güzel bir duygu. Çok heyecanlı. Duygusal. Her şey var. Yani her şey.
Ya senden hiç duygusallık beklemiyorum ama nasıl duygusal oluyorsun sen? Bir duygusal olsana.
Öyle olamaz.
Olamaz. Peki en çok özleyeceğin arkadaşın kim?
<laughs> Yanınıza duruyor.
Ben de çok özleyeceğim onu ya. Ama seneye görüşeceğiz biz onunla.
A billion's a new million, 40's a new vibe, and 40's a new 30, and baby, you a rock.
Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarında Burhan Felek Lisesi'nde bir başka sınıfla birlikteyiz. Kimsiniz?
Aslı.
Yok, sınıf.
12G.
12G sınıfında unutulmayacağım bir anınız var mı?
Sarı Ergen'le söyle.
Ha sen söyle.
Sarı Ergen.
Kim?
Neredesin? Sarı Ergen'imiz var bir tane.
Kim o?
Ve İrem. Tabii ki de. Burası 12G okulun en tembel sınıfı gibi gözükse de aslında okulun en adam gibi adam sınıfı.
Vallahi aynı anda 35 tane mesaj verdiler. Umarım anlamışsınızdır. Ben anlamadım bir şeyler. Hemen şu gel.
Ben söylerim, dur abi sen.
30 tane kamera var ya, şuradakine bakabilirsin.
Çok komiksin abi ya.
Üsküdar Gençlik Merkezi'nin düzenlediği mezuniyet programlarında şimdi de son sınıfımızla birlikteyiz. Hocam bu sınıf kim?
12 H sınıfı, dil sınıfı.
Peki nasıl bir durumları vardı bunların? Yani gidiyorlar diye seviniyor musunuz yoksa?
Valla ben çok üzülüyorum. Bu çocukları çok arayacağım. Çünkü çok başarılı ve çok efendi, hanımefendi. İyi bir sınıftı. İnşallah hayatları daha iyi olur bundan sonra.
Peki sizce bunlar hani okul bitti ya, seneye sizi görmeye gelirler mi yoksa bir daha kapıdan geçmezler mi?
Hayır, hepsi vefalı çocuklar. Vefa boza değil bunlar için.
Oo, bayağı öğretmenimizden güzel ki. Alkış! Gel ayağa kalkalım artık, sizi bekletmeyelim öyle. 4 yıllık lise bitti.
5.
Ha, sen de mi onlardansın? Ben de ne şans arkadaş, hep 5 yıllıklara geliyorum. Herhalde okulu çok sevdiğinden.
Çok daha okurum ya. Bir sene daha okurum yani.
Okuyacağım mı peki? Durum ne?
Geçtik maşallah.
Ha, bitti. Hadi be, sevindim vallahi, iyi oldu. Peki üniversiteden bir beklentin var mı yoksa
%50 %50 diyelim ya. Bu işte alırlarsa okuyacağım işte.
alırlarsa diyorsun. Alırlarsa gidecek. Güzel, temenni. 4 yıllık lise hayatını bana bir cümleyle anlatır mısın?
İyi yani, iyi sayılır, ne diyeceğim bilmiyorum.
Bayağı evet. O çok anlamlı şeyler söyledi bir şey. Evet, biz de seni bekliyorduk, gel. Evet. Dön. Sonuna geldin. Az solistler sonra gelmiş.
Evet.
Sınıftaki rolün neydi senin? Ne derlerdi? Bir misyonun var mıydı yoksa öyle bir öğrenci miydin?
Yo. Hayır, öyle bir öğrenciydim. Ama dikkat çekiyordum herhalde.
Neden?
O da işte bir farklılık. <laughs>
Neden hiç onu soruyorum.
Bilmiyorum yani. Ama bak güzelliğinden diyor.
Zaten 2 saattir bunu bekliyor. Biri bana güzel desin diye oradan oraya tıkır tıkır tıkır. Son gelmesinin sebebi de buydu ondan. Peki lise hayatındaki beklediklerin oldu mu yoksa çok sıradan mıydı?
Yo oldu. Ben çok iyi arkadaşlar tanıdım.
10, 9.
Evet arkadaşlarımız keplerini attılar, diplomalarını aldılar, artık mezun oldular. Bakalım duygu ve düşünceleri şimdi nasıl?
Ya çok iyi, çok mutluyuz, heyecanlıyız. Bitti sonunda. Yani
Kepi atarken ne hissettin?
vallahi kurtulduğum için büyük mutluluk duydum.
Ha, kepten değil mi?
Hayır, okuldan.
Peki okul bitti artık. Bundan sonraki yaşantında neler değişecek sence?
Sosyal çevrem bir kere kesinlikle değişecek.
Memnun değil miydin bunlardan?
Hayır.
Hiçbirinden mi?
Yani işte birkaç tane var, onlarla da görüşüyoruz zaten. Onlar evet yanımızdalar.
Güzel, herhalde yanındalar şu an. Mecburiyetten değil yani.
Yok hayır. Yanıma.
Ne güzel. Peki Burhan Felek'in senin hayatındaki rolü ne olacak?
Ya ben en büyük çılgınlıklarımı herhalde bu okuldayken.
Evet, hemen bir tane söyle.
Ya biz 40 kişilik bir sınıftık. Sınıfın yarısı okuldan kaçtık. Yani bizim için çok büyük bir şeydi. Başka da yok herhalde. Hocalara bir daha herhalde bu kadar kafa tutamam. Çok dik davrandım.
Üniversitede görüşürüz.
Evet, <laughs> öyle söylüyor herkes.
Evet, az önce keplerini atan arkadaşlarımızın yanındayız. Herhalde yorulmuşlar.
Çok yorulduk gerçekten. Ayaklarım ölüyor yani.
Topukludan dolayı mı?
Olabilir evet.
Giymeseydin.
Ama şık gözüküyor yani. Ama yanıma babet getirdim. Babet getirdim yanıma.
Evet, mezuniyetin en büyük zorluklarından biri olan topuklu ayakkabı giymenin sıkıntısını yaşıyorlar.
Yani her kız giyiyor. Giymek zorunda. Yapacak bir şey yok.
Peki bu sıkıntılar harici okul bitti. O nasıl bir duygu senin için?
Yani 4 senede işte pek çok insanla karşılaştık, tanıştık, çok iyi arkadaş olduk. Tabii kötü olanlar da var yani. Hakkını yememek lazım.
Görmek istemeyeceğin arkadaşın var mı sınıfta? Burada da nasıl olsa biz bizeyiz.
Hayır yok, sınıfımda yok.
Bir tane bile mi?
Yok yani herkesle iyi anlaşabilirim. Yok.
Ya bu senin iyi olmandan dolayı mı yoksa onların iyi Yani diğer arkadaşların kötü.
Benim iyi olmamdan kaynak. <laughs> Hayır ama sınıfımızda küs olan arkadaşlar var yani. Yalan değil bu.
Ama ben ilgilenmiyorum diyorsun.
Yo, ben ilgilenmem. Herkese selam verebilirim. Sorun değil benim için.
Sen neler hissediyorsun?
Duygulandık biraz.
Hani ağlamamışsın hiç, makyajın duruyor hala.
Ama ağlamadık ki. Duygulandık sadece.
Duygulandım. Peki üniversite hayatındaki beklentin nasıl? Liseler arasındaki fark ne olacak sence?
Daha bir geniş bir çevre olacak sanırım.
Bu çevre sana yetmedi herhalde.
Yok, yetmedi.
Biz arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları kendi halleriyle baş başa bırakıyoruz.